Bel ağrılarının engellenmesi ve omurga sağlığının korunması için egzersiz yapmak son derece önemlidir. Her gün düzenli yapacağınız egzersizler ağrısız bir bel için size destek olacaktır. Birinci hareketimizde önce dizlerimizi kıvırıyoruz. Bu bizim temel hareketimiz. Karnımızı içeriye doğru çekerek beli yere doğru bastırıyoruz. Bu arada nefesinizi tutmayın ve 10'a kadar yüksek sesle sayın. Harekete başlarken dizinizi karnınıza doğru çekin. Eğer diziniz omuzunuza doğru geldiğinde omuzunuza değmiyorsa yerden omuzunuzda kaldırabilirsiniz. Bu hareket dizinizin omuzunuza değmesi bel kaslarınızın gerilmesini sağlayacaktır. Hareketi 10'a kadar tutun. Daha sonra ikinci dizinizi karnınıza doğru çekip omuzunuza doğru değdirmeye çalışın. 10'a kadar sayın. Hareketi tamamladıktan sonra iki dizinizi birden dizinizin altından tutarak omuzlarınıza doğru çekin ve 10'a kadar sayın. Bu arada hareketler yapılırken kesinlikle nefesinizi tutmamanız gerektiğini hatırlatmak isterim.